Üretim planlaması yaygınlaşıyor, desteklerle ürün çeşitliliği artıyor. Ağrı'nın bereketli topraklarında tarımsal üretim desteklemelerle güçleniyor.
Üretim çeşitliliği son yıllarda e, Yazıcı ve Patnos barajlarımızla beraber çeşitlenmeye ve artmaya başladı.
İl Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Hüseyinoğlu, çiftçilerin farklı ürünlere yönelmesinde devlet desteklerinin katkısı olduğuna dikkat çekti.
Tarımsal üretim planlanmasına uyan bölgelerde planlamadan kaynaklı ekstra bir destek çiftçiye ödenmekte. Ee, özellikle bölgemiz genelinde arpa, buğday, yem bitkileri, e, yağlık ayçiçeği desteklenmekte. E, arpa ve buğday dekara altı yüz otuz dört T L iki bin yirmi beş yılı için destekleme, e, ödemesi vardı. Yağlık ayçiçeği için yedi yüz otuz iki lira, e, destekleme ödemesi yapılacak.
Yem bitkileri üretiminin artması hayvancılık sektörünü rahatlatan bir gelişme oldu.
Bu yıl yüz doksan altı bin ton yonca, kırk beş bin tona yakın da, e, korunga, e, elde edildi. Bu da özellikle hayvancılığımızın gelişmesi ve ekonomik hayvancılık anlamında, e, ilimize ve ülkemize ciddi bir, e, destek sağlıyor.
Tarım ve Orman Bakanlığı'nın çeşitli desteklerinin çiftçiye ulaştırıldığı kentte tohum dağıtımı da gerçekleştiriliyor.
Patnos ilçemize, e, kuru fasulye tohumu dağıttık. Bu anlamda iki bin dekar alanda beş yüz seksen tona yakın bir kuru fasulye, e, hasadımız oldu. E, bu tip ürünlerin üretimini, e, artırmak için önümüzdeki dönemlerde de proje yapmaya devam edeceğiz.
Desteklerle ayçiçeği, şeker pancarı, yağlık ayçiçeği, yem bitkileri, kuru fasulye, buğday ve arpa gibi ürünleri yetiştiren Ağrılı çiftçiler, İl Müdürlüğü'nün makine parkındaki çeşitli makinelerden de faydalanabiliyor.